Yıllarca orduya hizmet ettik. Bu işte iyiydik. Tüm operasyonları başarıyla tamamlardık.
Alfa timi varış noktasına ulaştı.
Operasyonu başarılı bir şekilde sürdürüyorduk. Tamam, bu tarafa bakan bir adam vardı. Dikkatli ol. Umarım silahların anlattığın gibidir. Yüklü bir para ödüyorum sana. Adamlarımın artık böyle silahlara ihtiyacı var.
Burada paran konuşur, çenen değil.
Füze gelir, geri çekilir.
Salak üzerime koşuyor. Diğeri nerede?
Alfa timi indirdi herhalde. Baya patlama sesi geldi.
Ancak o gün işler sandığımız gibi gitmedi. Silahları ve paraları ele geçirmiştik. Ama asıl hedef elimizden kaçmıştı. O günlerden sonra artık işi bırakmıştık. Ve elimizde kalan son parayla Amerika'ya yerleşmeye karar verdik. Ve bir de vazgeçilmezimiz olan Tofaş'ımızı yanımıza getirdik.
Şimdi biz bu ev işini ayarlayabildik mi? Konuştun mu kiracıyla? İyi biri mi?
Ha ha iyi biri, sıkıntı yok.
Usta merhaba, biz bir kiralık ev bakmaya gelmiştik de yanlış yere mi geldik?
Gayet doğru geldiniz.
Evet, ev sahibi Trevor. İnşallah evi temizledin.
Benim evim zaten temiz. Aybaşı parayı geciktirmezseniz iyi edersiniz.
Evin anahtarı nerede?
Kapının üzerinde.
Yani koca Amerika'da başka kiracı bulamadın mı?
Paramız ancak buna yeter. İdare edecek artık. Adama göre temiz hali bu herhalde. <laughs>
Abi bu nedir ya? Ya böyle ev mi olur? Allah'ını seversen biz burada nasıl yaşayacağız? Televizyonu da kırmış.
La oğlum klozette ayak var lan. Aynayı da kırmış. E, normal tabi o tipe. <laughs>
Neyse haydi iyi geceler. Senin burada ne işin var? Salak bu adam ya. Bir de değil evi sevdiz mi? Bu böyle olmaz. Bizim para kazanmamız lazım.
İnşaattan iş aldım da oradaki para ancak bu eve yeter.
Ama bizim bir şekilde daha çok para kazanmamız lazım.
Demesi kolay. Nasıl kazanacağız?
Ya duyduğuma göre sokak yarışları bayağı popülermiş.
La oğlum Tofaş'la kimi geçeceksin sen burada?
İşte bu yüzden Tofaş bizim kozumuz olacak.
Bizdeki Tofaş parasını adamlar Camaro binir.
Yarışı bu yolda teklif edeceğiz. Arabasına.
Heh, bir tane Tofaş'ımız var, onun da <laughs> kokluyor.
Bu yolu kayganlaştıracağız. Sen kaygan yerleri ezberleyeceksin. Yarışı akşamüstü yapacağız.
Bak bu şekilde gerçekten bir şansımız var. Kısaca konuya gireceğim. Sen de bir yarış istiyoruz.
Kazanan arabaları evine götürür.
Pekala beyler, iddianız oldukça büyük. Peki arabanız nedir?
Bununla
Bu da ne böyle? Siz ciddi olamazsınız.
gayet ciddiyiz. Kazanan arabayı götürür. Ama bir şartımız var. Yolu biz seçeriz.
Pekala ama benim de bir şartım var. Ben kazanırsam arabanın üstüne yedi bin dolar alırım ha.
beş bin.
Pekala, anlaştık. Hayatımda kazandığım en kolay para bu olacak.
Sen biraz antrenman yap. Sonuçta B M W ile yarışacaksın.
Buraları iyi çamur yapmışsın ama yetmez. Adam kendine güvenir. Akşam virajlara yağ dök.
beş dakika kırk iki saniye. Gayet iyi. Ama dediğin gibi biraz yağ tökmek şart. Çamur iyicemene yayılmış. Bir de keskin virajlara yağ döktüm mü tamamdır. La o değil de ben yağı nereden bulacağım?
İnşaattayız a**ayım ya. Bir zahmet bul.
Tamamdır. Çamur kısımlara yağı da iyice yaydım. Kuru yerlerden git.
O iş bende, rahat ol. Adama konum attım, zaten gelir şimdi.
Hey bir dakika bir dakika. Ben böyle bir yoldan bahsetmiyordum.
Anlaşma anlaşmadır. Şimdi bin o arabana ve hazır ol. Pekala. Ne de olsa şu külüstürü her türlü geçerim. <laughs>
Bu da nedir böyle ya?
Hey bir dakika bir dakika.
Bakın ben bunu kabul edemem. Yollarda çamurdan başka bir şey daha vardı.
Bak bir anlaşma yaptık. Şimdi yamuk mu yapacaksın? Bir şey söyleyeyim mi? Canın cehenneme. Arabayı al da gidelim. Yarışlarda bayağı iyiyiz. Bu şekilde oldukça para koparabiliriz.
Evet, belə giderse bir tane galeri açarıq. <laughs>
Vallahi öyle gözükür. <laughs>